Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye bir soralım. Bugün karşınızda canlı yayından bir kesit olarak ilk bakış videomuz var. Oyunun öncelikle yapımcı firmasına buradan teşekkürlerimizi sunalım. Oyun ürünün anahtarını gönderdikleri için diyelim. Karşınızda Exploaris Vermis Story adı verilen bir oyunla beraberiz. Kısaca merhaba merhaba. <laughs> Kısaca merhaba merhaba. Değil aslında da neyse, canlı yayından bir yorum okuduk merhaba merhaba misali. Ee, oyunumuz büyük ihtimalle keşif odaklı bir oyun. Macera, e, macera ve keşif yapma üzerine kurulu. Exploaris yani e, keşifçilik anlamı taşıyor. Explore'dan geliyor. Kelime kökeni öyle öyle. İyi bakalım. Hadi hazırsanız başlayalım. Yeni e, ilk bakış videomuz başlasın bakalım. Videomuza hoş geldiniz. Klos gezegeni. Bulgur adı verilen bir uzay gemisi ve gezegene iniş yapıyor kazara. Bu imkansız, o imkansız. Arisa League'de. Arisa League'nin maceraları, keşifçilik. Lanet olsun, e, ben gemiyi tekrar bozdum diyor. Biz burada bu gezegende biraz e, bir müddet kalacak gibiyiz diyor. Benim robot yardımcımla iletişime geçmem lazım dedi Arisa League'de. Tıtıt tıtıt. Alo, alo, bir iki bir. Hello dört. E, yardımına ihtiyacım var. Hey Arisa, e, gemini tekrardan mı bozdum diyor. <laughs> Küçük bir şanssızlık. Tahmin edeyim bu e, bu zaman ne oldu? Bırak da tahmin edeyim. Bu sefer ne yaptın diyor yani. Nasıl da oldu bozuldu. <laughs> Havalandırma sistemine saçım mı sıkıştı diyor. <laughs> Arisa League'nin saç... Babil adam benim çıkmam lazım gerek. Babam geçecekmiş. Ha tamamdır, görüşürüz, öpüyorum seni Haydar adam, sıkıntı yok. Kendine iyi bak, öptüm, bay bay. Veya e, geminin düz e, şeması o, olduğu kısma bir delik mi açtın diyor. Matkapla del, deldi mi diyor gemiyi diyor. <laughs> Veya e, duşu açık mı bıraktın diyor. Kapatmayı mı unuttun diyor. <laughs> Veya bu yeterli. E, ben e, ko- komuta nasıl denir o ya? Dashboard şey ya. Bu geminin ön tarafında bulunan konsol diyeyim ben size, öyle anlaşalım. Konsola kahve döktüm. Hepsi bu diyor. Hayda. Arisa League'de kahve dökmüş ve gemiyi bozmuş. Bak gari sen.
Karmaşık makineler, e, makinelere güvenemezsin. Endişelenme, sana yardım edeceğim diyor Derk. Ee, teşhis yapmam için bana bir dakika ver dedi. Bozulmayı buldum. Konsolu e, bir nadir materyal sayesinde yardı, e, yardımına ihtiyacım var. Onun onunla beraber tamir edebiliriz diyor. Ve sonrasında bir dakika. Alt taraf kahve dökmüş ya, bir şey yok. E, kahve dökmüş, gemi bozulmuş oğlum. Nasıl olmuş bir şey yok alt tarafa. O mineral sayesinde sonrasında e, gerekli parçayı yaratabilirim diyor laboratuvarda, geminin laboratuvarında. Hmm. Bu gezegende bu minerallerden var olduğunu biliyorum diyor. E, en yakın yeri konumu işaretleyeceğim haritada dedi. O minerali bulman, bulman lazım. E, bakarken, etrafına bakarken bu gezegene geldiğimde geleceğim ve geldiğimde e, uzay gemini tamir edeceğim diyor. Burada tehlikeli hayvanlar veya de, tehlikeli yerler var mı yolumun üzerinde dedi Arisali'de. Endişelenme. Bu gezegen tamamen öteki insanlar tarafından ziyaret edilmiş ve e, korkutucu canavarlar rapor edilmemiştir diyor. Sonra bize anlatarak uzay gemisini yapacak. Umarım ki sen ve e, sen haklısındır ve doğru bilgi, e, isabetli bilgiyi, yani doğru bilgiye sahipsindir diyor kısaca. Dikkat et, e, burası aşağısında, bu gezegenin aşağısında bir terk edilmiş tren sistemi, yani ray sistemi varmış. Bu trenler belki halen de çalışılabilir durumda olabilir. Eğer onları bulursan bu e, etrafta hareket etmenin kolay bir yoludur diyor. Bilgi yanlış. Bilmiyoruz, bakalım öğreneceğiz. İyi, o zaman daha fazla zamanımızı boş harcamayalım. Ee, kolay bir yarış, kolay bir yürüyüş olsun ee, bence diyor. Ben kainim. <laughs> İyi şanslar dedi Dert. dört. Ve şimdi yürüyor muyuz? Arisa Ligi yürüsün bakalım. Tosbağa ormanı mı? O ne lan? Ee, Dert'ten bir mesajım var diyor. Ha, eğitim öğretiyor. Z ile saldırırsın. Ee, boşluk tuşuna basılı tutarsan daha yüksek zıplarsın. Zıplarsın diyor. Tamam, okey. Eşyaları kullanmak. C ile mevcut yuvadaki eşyayı kullanmak için C'ye bas diyor. E, yuvayı değiştirmek için de D'ye bas diyor. Deneyelim. D. Ha. Bir iki tane yazan şey var galiba. Bir tane e, can şırıngası, can iğnesi. Yani kendi canımızı arttırıyoruz. Bir de altımızdaki barı arttıran bir iğnemiz daha var. Yani nedir bilinmez. Z ile de saldırıyorsun diyor. Şöyle Arisa Lee'de fıt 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 yumruk atıyor.
Evet, gidelim bakalım. Aa, o ne? Sen nesin? Aha, öl. Bım. Küçük kurbağa canı mı? Ha, patakladım. Ve içinden bir mineral çıktı. Ha, bu nad- kesinlikle tehlikeli hiçbir şey yok. Lazım olmaz sana ama saldırmayı öğreteyim. Bir daha deme artık, yeter. Anladık. Suyunu çıkartmaya başladın Abdullah, yeterli. Anladık yani, sağ olasın da bokunu çıkartmaya başlama bence. E onu nasıl alacağız? Yukarıdakini. Dur bakayım. Burada imlecim gitmiyor. Şu imleci ben şöyle bir alayım da kamerayı yani ortamı kapatmasın. Köşeye aldım. Suyunu çıkartırsan ben de senin suyunu çıkartırım. Deme deme. E bu karşıya nasıl gideceğiz? Allah Allah, alamıyorum ben onu. Neyse saralım. Ee, de, şarteller mi? Yolun üzerinde bazı şarteller olabilir diyor. Ve e, onları silahınla aktif edebilirsin diyor. Nasıl yani? Silahımla aktif edeceğim. Yukarı mı vuracağım? Nasıl yapmamı planlıyorsun? Bekliyorsun ki? Neyse şuraya gidelim. Anlay- anlamadım ama. Buraya gittik. Oyun tatlış bu arada. Sevdim. Ha, burası kontrol noktası. Kontrol taşı. Ne oldu? Kontrol noktaları. Tamam. Bunu anladık zaten. Gerek yok. Vuramıyorum ki, menzil yetmiyor. Dur bakayım, aşağıda bir şey var galiba. Daha da aşağı indim. Ha, bu ne? Ha, iniyor, aşağı iniyor zannettim. Bir videoyu durduracağım. Geldik yaklaşık sekiz dakika, hatta sekiz buçuk. Şuraya bir gideyim bakayım ne oluyor burada. Hayda, daha da aşağı. O ne lan? Sen nesin? Beetle mı? Böcük. Öldürdü. Şuraya bir bakacağım. Oyun kısaca platform macera. Amma da aradı millet sevgilisini bu kadar aramıyor. Hı. Yapay zeka ne yapsın? Yapay zeka. Yani oyun kısaca iki, iki boyutlu platform macera oyunu. Baş... Aha dur, ne diyor Derk? Kamerayı değiştirme. Nasıl kamerayı değiştir?
Nasıl kamerayı değiştireceğim ya? Bir saniye. Haritayı açtım istemeden de olsa. T, A, D. Nasıl kamerayı değiştireceğim ya? Aa, silahlarımız falan varmış. Alt silahlar var, ana silahlar var. Ee, paneli değiştirmek için de çipler, eşyalar, ayarlar. Gemiye git, ana menüye dön, oyundan çık. Ha. Tamam, gerek yok. Nasıl yap yapacağım? Şey yapacağım. Kamera yönü değiştirme sanırım. İyi de tuşmuş demedi ki. Anlayamadım. Neyse dur bakalım, çözeriz belki. En aşağıya düştüm bu arada. Hadi hayırlısı. Aha sen nesin? Büyük tosbağa. Ha, az önce küçüğüydü, büyüğü geldi bir de. Ha bir de böcük var. Böcüğü de döveyim üstün üstlük. Sen de öl bakalım. Şuraya gidelim. Ayarlardan bak tuşlara bakalım. Gamepad var ki sadece kontrol. Aa dur. Kamera değiştir var mı? Yok ki kamera değiştir. Kamera değiştir yok ki. Ayarlarda gözükmüyor. Köy ev gibi her yerde böcük var. <laughs> Tahta kurusu. Tahta kurusu varmış. Haritamız var. Böcük çıktı. Böcüğü dövelim. Şunu aldım. Anam sen nesin? Ateş böcüğü. Harbiden ateş böcüğü. Aa bu bir şey fırlatıyor. Taş to tosbağa. Gelmeden bir döveyim onu. Aa dur. Kıracak mıyız bunu? E ateş böcüğünün e, böcük. O zaman hatalı çeviri olabilir. Zannetmiyorum ama. Bu neyse? Aa dur. Ne garip bir cihaz. Ee, bu nasıl ola ne olabilir ki? Belki e, çamaşır makinesi, belki robot elektrik süpürgesi, robot süpürge yani. Görünüşe bakılırsa burada çalışan bir yuvası e, çalışmıyor gibi duruyor ama belki burada bir parça varmış, yuvası varmış diyor. Yani e, aynı şeyi bir daha söylüyor. Allah Allah. E ne yapacağım ki ben bunu? Ateş böcüğü. Taş tosbağa geldi.
Anlamadım ki ne yapacağım. Onu alacaksın yere bir yere montajacaksın, kapı falan açacak. Belki de bir dükkan gibi bir şey açacak. Hiç bilmiyorum ki. Allah Allah. Şuna bak sen. Belki öyle, belki başka bir şey. Hiçbir fikrim yok. Ee, buraya gittik. Burası ne şimdi? Aa dur. Kontrol noktası. Tamam güzel. Burası ne oluyor peki? Oyunu kaydet. Yes, evet. Kaydettim. Çekirge bir zıplar, iki zıplar, üçüncüde batar. Aynen öyle. De D'si. Gemiye dönsem mesela. Nasıldı o? Bir dakika. Gemiye dönsek. Gemiye döndüm mesela. Aynen. Mineralden kaç tane istiyorsun ki ta- tamir edeyim ben sana? Habire salak salak zıplıyorum, anlamadım. Neyse dur bakalım, bir şey daha buluruz. En başa döndüm yani geri. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Büyük ihtimalle en sağa doğru gitmemiz lazım ama. Allah dur. Öl bakayım sen. Tamam. elli tane topladım bile bu mineralden. Ne hikmetse. Ya bu bir çeşit para birimi. Bununla dükkan mükkan işte öyle bir şeyler varsa e, silah milah zart zurt çip mip bir şeyler satın alırsın. Ama benim buraya ulaşmam lazım. Ulaşamıyorum ki, çıkamıyorum ben buraya. Yani o şartere vurmam lazım normalde. Büyük ihtimalle başka bir yolu olsa gerek. Yani. Düşüncemi. Aa bir dakika, bir dakika. Uzay gemisinin orada aşağı inen bir yol var. Ama bir daha geri dönersem. Aa, kapat bakayım şunu. Neyse. Oyunu kaydediyorsun diyorsun da yani kaydet ne yapacağım? Neyse kaydet bakalım. Bu arada oyun ne hikmetse e, eski tarz Atera... Şimdi ben bunu Atera adam diyeceğim de yanlış anlayacağım. Atera adamlar gibi e, yani platformdan platformu değiştiğiniz takdirde canavarlar sıfırlanıyor. Klasik Atari mantığı. Ona dikkat etmek lazım. O önemli yani. Demek ki. Çünkü aynı yaratıkla... Aa yukarıda bir şey var. Yukarıda bir şey gördüm. Ama ne olduğu hakkında fikrim yok.
Dur. Hayda gene düştüm aşağı. Allah'ım yarabbim. İstemsiz düşüp düşüp duruyoruz, hadi hayırlısı. De bu minerallerden kaçar tane toplayacağım ben arkadaşım, anlamadım ki. Ve yani çok yavaş ilerliyor. Onları anımsatıyor ama bence fazla sıkıyor. Yok be, eğlenceli. Kişiden kişiye değişir ama ben sevdim. Oyunu çözmek lazım. Tabii ilk bakış olduğu için biraz üstünkörü anlatım, oynanış yapacağım. Normalde tabii bununla yetinmemek lazım. Buradan gidiliyor mu? Gidilmiyor. Peki buradan nereye gidiyorum? T en sağa doğru gideceğiz o zaman. Allah dur. Onu görmedim. Tam yorum okurken dümdük gidiyordum. O vurdu bana. Bomba atayım sana lan. Çocuk vurdu bana. Öl bakayım. Demiyor muyum buradan? Ha, gittim. Buradan dümdük ileri. Ay, ah. Lady ah dedi ha. Evet, ta, e, temel bir atari adam mekaniği. Platformdan platforma geçerseniz canavarlar sıfırlanıyor. Seni de bir öldürüyorum. Sen ne işe yarıyorsun ya? Ben anlamadım. Düşürüyorum senin ateş topu, e, ateş yani ışık veren kısmını. Ne, deni-, ne deniyordu oraya hatırlamıyorum ama. Bir de bunun olayı ne hoca? Bunu da çözemedik. Hadi hayırlısı. Yani robot süpürge olabilir, zart olabilir, zurt olabilir falan filan. Neyse bir dümdük ileri gidelim bakalım. Hatta gitmeden önce bir videoyu durduracağım. Videoya yaklaşık on yedi dakika olmuş arkadaşlar. Azıcık daha deneyelim, bir şans verelim bakalım. Ne yapacağız, ne edeceğiz, inanın hiç fikrim yok ama. Belki bir yol bulunur. Ne olacaksa artık bir bakalım, inceleyelim dediğim gibi. Azıcık daha üstün, üstünde duralım, sonra videomuzu bitiririz. Alisa Lady'nin maceraları. doksan tane mineral topladım. Bunu ne kadar toplayacağım inanın hiçbir fikrim yok dediğim gibi. Dert ne za-, e, kaç mi, ne kadar istiyor o da belli değil. Bakayım şöyle. Yukarıda ateş böcekleri falan var. Şurada oyunu kaydettik ve ileri gittik. Evet, yeni yere geldik. Aa dur. Hop. Eğilelim şurada. Alisa Lady gider misin? Lady'm gider misin? Hı. Hop. Çıkamıyorum oradan. Vay arkadaş. Çıkamadık ya. Çifte zıplamam falan mı var da çıkacağım acaba? Hiçbir fikrim yok ki. Aklıma ne hikmetse burayı görünce Fred Çakmaktaş'ın Atari Adam oyunu geldi. Atari Adamı geldi kısaca. Benim tabirim öyle çünkü. Vallahi harbiden lan. Fred Çakmaktaş'ı canlandırdı. <laughs> Demek ki canım çekiyor anlaşılan. Çekiyor beni Atari Adamlar. Ne yapacaksın?
Şunu da pataklayalım. Böcüğü. Öl bakalım. Sen de git. Öl. Tamam. doksan yedi etti. Şöyle bir yukarı doğru çıkalım. İnanın ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Büyük ihtimalle bir şey... Aha! Aha! Vurdum. Evet. Vurunca ne oldu? O neysi? O neydi şimdi? Allah! Kaza oturduk. O neydi peki? Böyle yer çekimi misali plat, e, şeyi mi değiştirdi? Evdeki süpürge çalıştı. Galiba bir e, böyle altını üstünü de çevirdi. Hmm, öyle bir şey olabilir. Bana öyle geldi ama hadi hayırlısı bakalım. Bekleyelim. Oh, Allah gene düştü. Şunu bir kullanalım şırıngamızı. O gene iyi can verdi. Şuradan zıplayalım. Büyük ihtimalle bu bir şeyi tetikledi. Ee, oradaki vurduğumuz şalter. Öğreneceğiz. Ama evet burayı gösteriyordu. Aa, ana çarklar varmış. Vay mekaniğe bak sen. Çarkları döndürüyor ha. Dur ateş böcüğü. Gelme. Sen ateş böcüğü. Git. Git ateş böcüğü. Gitsene. Öl. E nereye doğru gideceğim? Dönüp dur bu. Ama yavaş dönüyor bu arada ha. Harbiden. Alisa Lig'de şunları hızlandıramıyor musun Lig'de? Neden hızlandıramıyorsun? Söylesene. Abo çok yavaş dönüyor. Bu ne? Uykum geldi. Hadi. Hakikaten Fred Çakmaktaş'a gönderme yapmadıysanız adımı değiştireceğim ha. Bu ne lan? İkidir e, Fred Çakmaktaş esintisi alıyorum. Harbiden. <laughs> Aleykümselam. Tekrardan hoş geldin Alperen. Yaklaşık bir on on beş dakika sonra çekiliş yapacağım ama kimse kalmadı ki anasını satayım. Ne? Neyse. Buraya çıkıp gideceğiz galiba. Amma yavaş gidiyorsun ya. Harbiden amma yavaş gidiyorsun ya. Bu ne la?
Şuraya zıpla bakayım bileydim. Hı. Buraya mı gideceğiz şimdi? Böcük daha hızlı. Vallahi billahi ya. Anda. Buraya geldik. Neyse bir videoyu durdurayım. Vallahi yaklaşık yirmi bir dakika olmuş. Benden bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Devamını siz kendiniz oynamak isterseniz getirirsiniz. Firmanın gönlü olsun diye ki bir de zaten konumuz gereği ilk bakış olduğu için benden şimdilik bu kadar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Exploaris adı verilen oyundan şimdilik bu kadar. Bir başka ilk bakış videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz ve hoşça kalın.